Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İSU Genel Müdürlüğü çevre dostu projelerine bir yenisini ekleyerek dijital faturaya geçişi artık daha da kolaylaştırdı. Aboneler İSU Evet yazarak altmış iki otuz beş numarasına gönderecekleri ücretsiz S M S ile dijital faturaya kolayca geçiş yapabiliyor. Bu uygulama sayesinde aboneler yalnızca çevreye katkıda bulunmakla kalmıyor, aynı zamanda su tüketimlerini mahalle ortamlarıyla karşılaştırabilecekleri su karnesine de anında erişim sağlıyor. Dijital faturalar dünya genelinde yılda dört yüz milyon ton kağıt tüketimi göz önüne alındığında doğaya duyarlı bir çözüm sunuyor. Türkiye'de yüz binin üzerinde dijital fatura kullanıcısına ulaşan bu çevre dostu uygulamaya katılmak artık çok daha kolay. Dijital faturaya geçiş yapmak için İSU Evet yazıp altmış iki otuz beşe S M S göndermek yeterli. Ayrıca dijital faturaya geçmek isteyen aboneler w w w nokta isu nokta gov nokta t r adresinden de sanal şube, fatura işlemlerim, fatura bildirim tercihleri adımlarını takip ederek de işlemlerini tamamlayabiliyor.